ben babanın en üzülü Ben babanın asla Öyle değil mi baba? Gözlerinin kıpkırmızı. Çok mu ağladın? Baba, o geceyi bir de benden dinliyor. Ama her zamanki gibi dinle. Tebessüm Rüyamda kanat sesleri duydu. Mevsim yazdı. Kanat seslerinin ardından muhteşem bir koku yayıldı Sanki biraz gül, biraz leylaktı. Sonra 30 kuş gördüm. Hepsi beyazdı. 30 kuş gökyüzüne şehadet diye yazdı. Bir ses duydum. Salah sesiydi. Hayırdır dedim. çukur kuyudaki gökyüzü gibi doştukları yer ve beni tutup gökyüzüne yükselttiler. Kanatlarında kan vardı. Hayırdır dedim. Hadi sen de uç. Bizden hızlı uçabilirsin dediler. Otuz kuş beni boşluğa bıraktı. Bak. Birden uyandım. Hayır olur dedim. Meğer gecesi vatanım için kabus olacak bir güne uyanmış. Gökyüzünün yıldızlarını çalıp omuzlarına takan hain yüzler gördüm o gece. Ruhları yoktu. Korkar mı senin oğlum? Korkmaz. Korkmadı. Zekai Paşa'mı aradım. O makam senin namusundur Ömer. Ben gelene kadar namusunu koru. Gerekirse o vatan hainini bu. Vazifenin sonunda şehadet de var Ömer. Hakkını bana helal et. Paşam şehadet der demez... ...yine kulağıma kanat sesleri geldi baba. Rüya değil bu kez. Uyanıktım. Muhteşem bir koku yayıldı oraya. Bir şey oldu o an. Sanki ellerim omuzlarım çeliktendi. Sanki tek başıma tüm dünyayla savaşabilirdim. Vatan hainine döndüm. Arkasında karanlık yüzlü adamları vardı. Giremezsiniz dedi. Bir aksanın karşısında duran çakallar gibiydiler. Ve saldırdılar. Silahımı çekip baş haini alnımdan vurdum kuşları gördüm baba, bana doğru uçuyordu. Otuz kuş, kanat sesleri, vücuduma dokunan ve kanatlarında kan, sala sesi, gökleri yırtan muhteşem bir topu, gül mü, leylak mı, içime yayılan ve çukur kuyunun gökyüzü, masmavi sessiz ve sessiz değil. İçimde huzur, gökyüzündeyim. Ama artık kuşlar beni tutmuyor baba. Uçuyorum ve onlardan hızlıyım. Meğer ben şehit olmuşum baba. Bil ki yalnız değilim burada. Yine ordudayım. Şehitler ordusunda. Baba ne oldu biliyor musun? peygamber alınlarımızdan öptü. Şehitlere dedi ki, kardeşlerinizi tebrik edin. Bunlar benim garip şehitlerimdir. Çünkü sizler düşmanla savaşırken şehit oldunuz. Onlar kardeş bildikleri hainlerle savaştı. Sizlerin silahları vardı ama bunlar silahsızdı. Sizler tanklarla savaştınız, bunlarsa kendi tanklarının altında ezildi sizler uçaklarla düşmanı bombalarken şehit oldunuz. Ama bunlar kendi uçaklarından atılan bombalara göğüslerini sınır etti. Bunlar benim gariplerim. Tebrik edin kardeşlerinizi. Baba, milletime söyle. Al bayrağın dalgalandığı her yerde biz varız. Haşama söyle. Namusumu çiğnetme benim. Anama, çocuklarıma, eşime, kardeşlerime söyle. De ki Ömer size bir vatan bıraktı. Çekinmeden bu vatan bizim diyebilirsiniz. Çünkü bedelini ödedim. Baba, ben oğluma her türlü da bu vatan için ölmeyi öğrettim. Sen de bana öğrettiğin gibi ona vatan için yaşamayı öğret. Bu vatan sizin baba 30 kurşun yedim bedelini ödedim babamın aslan kahramanıyım. Ben vatanımın asil kahramanıyım.